Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. Samsun'da yirmi altı yaşındaki bir genç nişanının olacağı gün iple asılı halde yaşamını yitirmiş olarak bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip yeni kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok yakında oradan canlı yayınlarımız devam edecektir dostlar. Gencin vefatı şüpheli bulundu ve olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bu akşam nişan töreninin olacağı öğrenilen gencin yaşamını yitirmesi şüpheli bulundu ve olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kendi isteğiyle yaşamını yitirmiş gibi değerlendirilen gencin bedeni otopsi için Samsun Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne gönderildi. Olay Samsun'un Vezirköprü ilçesinin İncesu mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yirmi altı yaşındaki genç sabaha karşı evlerinin yanındaki samanlıkta traktörün römorkuna asılı halde yaşamını yitirmiş olarak bulundu. Nişanına bir gün kala böyle bir şey yapmış olması ailesini yıktı ve acaba bu olayın altında başka bir şey var da bu şekilde bir süs mü verildi düşüncelerini akıllara getirdi. Evet dostlar, olay fazlasıyla şüpheli. İnsan sevdiği insanla nişanlanmadan bir gün önce neden böyle bir şey yapsın? Olay Müge Anlı'ya çıkabilir. Değerli yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Birlikte tartışalım. Yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah rahmet eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın dostlarım.